Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Nevevi'nin Tevilat-ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 8. ayet okuyoruz. Öyle insanlar vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler ama aslında iman etmemişlerdir. Nifak alametleri ve iman. Öyle insanlar vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Bu beyan bazı insanların bu sözü dilleriyle ifade etmişlerse de kalplerindeki kanaatin aksini dile getirdiklerini haber vermektedir. Aziz ve celil olan Allah onları mümin yani kalben tasdik edici olmadıklarını Peygamberine Aleyhisselam haber vermektedir. Onun şu beyanları da aynı mahiyettedir. Ey Resul, küfür içinde koşsalar seni üzmesin, ağızlarıyla inandık deyip kalpleri iman etmelerden hayır, Rabbine yemin olsun ki onlar aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem kabul etmek için iman etmiş olmazlar. Bu ayetlerin hepsi Kerramiye'yi reddetmektedir. Çünkü onlar imanın kalben tasdik değil, dille ikrar etmekten ibaret olduğunu iddia ederler. Halbuki Yüce Allah münafıklar zümresinin kalben tasdik etmekleri için mümin sayılmadıklarını haber vermiştir. Bu imanın kalben tasdik ile oluşunu kanıtlar. Kerramiye ise onlar mümindir demektedir. Velhamdülillah.